Sevgilimiz de yok, eşimiz de yok. Mutlu değiliz yani kısaca.
Ya sevgilim var ama şiir gibi değiliz yani. <laughs> Umarım çok şiir gibilerdir. Umarım çok iyilerdir. Yani bence artık emekli olsunlar, şiir gibi bir yaşamları olsun. Güzel güzel yaşasınlar. Yani kaç yaşına geldi, konuşmakta zorlanıyor. Şiir diyor ama bilmiyorum. Umarım şiir gibi bir yaşamları vardır. Emekli olsunlar da biz de şiir gibi yaşayalım. Güzel güzel yaşayalım.
Ben evli değilim, eşim yok ama yani ileride eşim olursa şiir gibi bir yaşamın olacağını düşünmüyorum açıkçası yani. Ekonomik kriz yani buna sürüklüyor, buraya gidiyor yani olay. O yüzden düşünmüyorum yani.
Ki, tabii Erdoğan'ın yerinde olsak biz de şiir gibi bir yaşantısı olur. Adam saraylarda kalıyor. 70-80 bin lira maaş alıyor. 500 milyar dolar serveti var. Tabii ki şiir gibi olur. Ben 15 branş antrenörüm. Maalesef işsizlik çekiyorum. Ev kiramızı zor ödüyoruz. Yani nasıl şiir, eşimizle nasıl mutlu olabiliriz ki? Hep ekonomi, hep ekonomi oluyor konuşmamız.
Hayır yok. Onun haricinde kimsenin şiir gibi bir yaşamı yok galiba zaten ülkede. Yok yani şiir gibi bir yaşamımız.
Ya şiir gibi yaşamın olabilmesi için ekonominin çok düzgün olması lazım. Memurum, 5000 maaşım var. 2000 ev kirası ödüyorum. 1000 lira okula harcıyorum çocuklara. 2000 lirayla nasıl geçineceğim? Nasıl bir şiir yazayım ki ben şimdi eşimle? Söylesin yani.
Hayır yok. Özellikle şu dönemde böyle bir şey mümkün değil.
Yani sadece benim değil, yokluk çeken hiçbir insanın şiir gibi bir yaşam olduğunu düşünmüyorum. Şu an burada 3000 TL'nin üstünde bir yerde, asgari ücretin üstünde bir yerde çalışan bir insanın şiir gibi yaşam yoktur. Al çocuk gösteriyor. Bu en uç örneği. İnsanların şiir gibi yaşam olması için aklında soru işaretinin olmaması lazım. Benim yarına aklımda soru işareti olmadan bir günüm yok. Ama Sayın Erdoğan'ın şiir gibi bir yaşamı var. Benim aklımda soru işaretlerim var. Şiir gibi yaşamım yok.
Biz sarayda yaşasaydık bizim de şiir gibi bir yaşamımız olurdu.
Evet.
Benim mi? Var vallahi, işimi de çok seviyorum. Yani yaşıyoruz. Şiir gibi olmasa da yani arada bir şeyler yaşıyoruz, öyle söyleyeyim. Mutluyuz yani.
Ya şimdi ekonomiden bahsedeyim. Türkiye'de bir asgari ücret 2800 TL. Ama açlık sınırı 4000 TL olduğu ülkede bu insanlar nasıl geçinecek? İşte böyle şeylerde el atılması lazım yani.
Ben düşünüyorum ki ben ve benim gibi birçok gencin hayatı şiir gibi değil de biraz roman gibi, o da Victor Hugo'dan Sefiller.
Yani şiir gibi yaşam katsı yok gibi. Çünkü yani gördüğünüz gibi millet, öğrenciler hatta hani sırf bir defteri kaleme almak için ya müzisyen oluyor, ya karson olarak işe başlıyor ya da hiç yapılmayacak işleri yapıyorlar. Yani öyle bir hayatta benim gibi şiir hayatım olur ama böyle bir hayatta zaten şiir değil masal yaşıyoruz. Hayaller içindeyiz. Ne olacağı belli değil, işte böyle gidiyoruz.
Hayatta olmadı yavrum. Şiir gibi değil, hep çileli oldu gitti. He, o Erdoğan'a mahsustur. Bize gülmedi felek.
Benimki tam olarak akrostiş diyebiliriz. Halinden gördüğünüz gibi. Varız yani, her yerdeyiz.
Yani bizim şiirle çok ilgimiz yok ama yaşam desen yarım. Aynen.
Bizim şiir gibi bir yaşamımız <laughs> yok yani. Evet, aynı şekilde. Çünkü biz saraylarda yaşamıyoruz yani. Ailemizin en yüksek geliri 5000 lira. Asgari ücretle çalışan aileler de var. Saraylarda yaşasak bizim de şiir gibi olurdu hayatımız. Sınav. Bravo! Sen devam et. Telefonum yok, tamam mı?
Bizim şiir yaşamımız yok Allah'a şükür de. Huzur olması lazım. Adam geçmiş sarayda yaşıyor. Ben emlakçıyım. Ben yalan, sarayda yaşıyor. Sarayın önünden geçiyoruz. Gariban adam diyor ki ya adam sarayda yaşıyor. Biz diyor burada sefaletlik çekiyoruz diyor.
Öğrenciler ölmüş.
He, bak, Arkadaş,
Herkes yapıyor. Yaşayamıyoruz. Hayatımızı yaşayamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz abi. Baksana şu tişörte.
Abi telefonu çıkar da gör. Arkadaş
telefonumuz yok. Telefonum yok.
Çok iyi kullanıyor.
Telefonu kaçak da aldım. O yüzden kullanıyorum.
Ben de
Türkiye'de mutlu olmak imkansız. Bu şekillerde mutlu olmak imkansız.
Abla bak beni dinle beni. Bak Mansur Yavaş gibi bir adam gibi adam yok. Bize Mansur Yavaş lazım gençler için. Yanlış mıyım baba?
Bence de. Ülkeye adalet getirecek insan lazım.
Biz yıllardır CHP'liyiz.
Burada şu an Erdoğan dışında kim gelirse gelsin olur ya. Hani kim gelirse gelsin olur.
Abla hepsi yalan söylüyor.
Ülkeye aydınlık günler getirecek biri lazım.
Hepsi yalan söylüyor.
Ülkeyi geliştirecek biri
Yani şu bebe ne yapsın bak, bu bebe dışarıda akşama kadar.
Okuyamadığı için bilmiyor abla, ne yapsın?
Bu bebe akşama kadar dışarıda.
Ne yapsın?
Bebe yazık değil mi ya? Çikolata alayım lan.
Düğün arabalarını çekiyor.
Bunun da hazineden hakkı yok mu?
Bak görüyor musun?
Para cepte.
Ayağımı görüyor musun?
Kasadaki paraları yemekten para kalmamış abla. Ülke
Abla Bu benim kardeşim, gece gündüz dışarıdayız.
fakirlikten ölüyor.
<laughs> Değil mi lan? Oğlum yalan söyleme benimsin. Gördün değil mi Cumhurbaşkanı? La Mansur gibi. Şuna bir baksın la. La oğlum
Millete
Şu bebe ne yapsın? Günde 3 tane yiyor, ne yapsın?
Tamam.
Tamam abla.
Ciddi konuşacak.
Instagram'dan bana yollayın da. Tamam.
Onun eşiyle şiir gibi bir yaşam olabilir ama benim yani ağıt gibi bir yaşamım var diyeyim. Gerçekten ya 3. sınıfım. Hukuk okuyorum şu an. Allah'a şükürler olsun. Yani ailem, benim babam polis, annem ev hanımı. Yani kendileri yeme, kendileri cidden ben biliyorum, ben duyuyorum, ablamdan biliyorum. Benim ablam avukat. Yani Allah'a şükür biz daha iyi durumda olan versiyonuz, öyle söyleyeyim konuşurken. Yani ablam diyor ki yani annemgil yemek yerken bile çekiniyor. Çok şey yapıyor hani düşünüyor bu çocuk ne yiyor, ne içiyor acaba diye. Ben bir de 3,5 ay kendi evimde kaldım. Şimdi yurtta kalıyorum. Kendi evimde kaldığımda yemin ederim bir alışverişe gittim. Yani normal çok ucuz bir şey olması lazım. Ben yurt dışında görmüş bir insanım. Yurt dışında görmüş bir insanım. Yani yurt dışında en az 30 liraya diyelim yapacağınız bir alışverişi ben burada 150, 160 lira, 170 lira yapıyorum yani. Hani bir de şey diyorlar hani kura vuruyorlar, euro 10 diyorlar, onlarınki o 300 lira diyorlar. Böyle komik bir muhabbetlerle de karşılaşıyorum. Gerçekten benim hiç şiir gibi, gerçekten ağıt gibi bir yaşamım var diyebilirim size.
Tabii ki yok yani. Nasıl olabilir ki şiir gibi bir yaşam? Çoğu kişinin aile...
Bizim Türkiye'de şiir gibi bir yaşamımız yok. Türkiye'de şiir gibi bir hayatı düşünecek kapasitemiz de yok. Biz doğru yaşamayı, hayallerimizi gerçekleştirmeyi maalesef yurt dışında bulaşıkçı olarak gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. O kadar kötü bir durumdayız. Kendi ülkemizde yani Suriyelilerden daha kötü bir durumdayız. Onları bizden daha çok seviyorlar. Yaptığımız atalarımızın verdiği savaşları boşa sayıyorlar şu an. Ama elbet bir gün aydınlık gelecek, dönem değişecek diye düşünüyoruz. Dönemi de biz değiştireceğiz.
Tabii canım, koca bir ülkede bir neslin hedefi yurt dışında garson veya bulaşıkçı olmak olabilir mi ya? Zaten böyle bir hedef varsa yönetimde bir hata vardır. Yönetimin kesinlikle değişmesi lazım.
Öyle yani. Haklılar.
Kendi ülkemizden gitmeyi kurtuluş olarak görüyoruz maalesef.